Ve yine Papa'nın Türkiye'ye niçin geldiğini bildiğimiz için bundan dolayı da Papa gelmesin diyoruz. Apaçık ortadadır ki o Türkiye'ye insani hislere sahip olarak Türk halkına saygı göstermek üzere gelmiyor. Tam tersine Türk halkını hiçe sayarak asıl maksadı olan Türkiye'deki Ortodoks olan din görevlisi olan Patriği ziyaret etmeye, onun ekümenliğini pekiştirmeye ve Bizans'ı hortlatmaya gelmektedir. Irkçı emperyalistlerin İslam alemine karşı yürüttükleri planların uygulanmasına yardımcı olmak için bu maksatla yürütülen Büyük Orta Doğu Projesi'nin dini temsilcisi olarak gelmektedir. Bunlar ülkemizi ve milletimizi parçalayıp yumuşak lokma yapıp yok etmeye planlarının birer parçalarıdır. Bunun için bütün İslam alemi ve insanlık adına bugün Çağlayan'da Selçukluların ve Osmanlıların torunları olarak toplandık ve Papa gelmesin diye haykırıyoruz. 3. Papa'nın Türkiye'ye gelişinin asıl hedefi milletimize saygı değil, Sultan Fatih'in mirası olan Ayasofya Camisi'ni ziyaret ederek İstanbul'un fethini inkar etmek, Ayasofya Camisi'nin Hristiyanlıkla ilişkisini tesis etmek için gelmektedir. Bu da milli birlik ve bütünlüğümüz aleyhine bir davranıştır. Onun için bir yanardağ gibi gürlüyoruz ve Papa gelmesin diyoruz. Papa'nın bu gelişi, Türkiye'nin bugünkü milletten kopak yönetiminin ne pahasına olursa olsun Avrupa Birliği'ne girme davranışları karşısında Avrupa Birliği'nin statüsünde de yazıldığı gibi bu birliğin temeli Avrupa'nın dini yani Hristiyanlık, kültürü ve tarihi olduğunu vurgulamak, Türkiye'deki AKP yöneticilerini takdis ederek onlar da kanatlarının altına alma görüntüsünü vermek heves ve planıyla Türkiye'ye gelmektedir.